The Crew Motorfest'ten hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci video ile karşınızdayız. Aynı, aynı zamanda yayındayız da şu anda.
You must have felt it since your arrival.
Bugün e, yani bu videoda
This island is something.
Hawaii adasındaki yarışları yapacağız.
And because there is no place like this in five oceans, the Motorfest has crafted an experience focused on it.
Bir önceki videoda Japonya olarak yarışlar yapmıştık biliyorsunuz. R otuz dört falan kullanmıştık.
But before exploring Hawaii, let's celebrate it with a quick tour on the Motorfest grounds.
Şimdi bu videoda ise normal Hawaii adasında bize vermiş olduğu araçlarla yarışlarımızı yapacağız. Yine iki tane falan yarış yapacağız. Daha sonrasında ise e, dört ya da beş tane farklı kategori var. O kategorilerin hepsinin videosu zaten YouTube'a gelecek. Haberiniz olsun. Şöyle Hawaii adasında Ford G T verdi bize bu arada başlangıçta. Ford G T ile beraber yarışımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım ilk seferde kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. İlk sefer dedik be. Birazcık daha kısalım şöyle oyunumuzun sesini. Bir önceki videoda benim sesim bastırmış çünkü. Ford G T'yi de kontrol etmek bayağı bir zor olabilir ama hadi hayırlısı. Ee, burası özel bir pist yapmışlar bizim için. Böyle değişik güzel bir piste benziyor. Abi bu pistte de sürersin bu arada ya. Bu pistte de sürersin. Bu gazlarsın. Ananı avradım. Gazlarsın diyecektim. Gaz... Ha, gazlayamazmışsın dur. Gazlayamazmışsın arkadaşlar. Tekrar başlayalım. Gazlayamazmışsın, onu öğrendim. Bir, bir, bir duvara girdik. Aleykümselam bu arada, hoş geldiniz. Şöyle dış kameraya, kaput kamerasını alsam en güzeli kaput kamerası bu arada ya. Net. Net. Favori kameram. Kaç lan. Çekil lan kenara. Çekilin lan. Ananı avradını. Erkek adam Xbox'ta oynar lan bu oyunu. Çekil lan kenara. Bak bir de beni itiyor bak. Bak. Huysuz bir cin.
So, driver, how's the race going on this brand new Motorfest circuit? A bit intense, isn't it?
Allah.
But no pressure. The key word here is exploration. You don't have to win to move on to the next race.
Yol çok sertmiş, dönemedim.
Enjoy the ride.
Ama idare ediyoruz.
Victory's just a bonus here.
Yaparız yaparız. Başarız.
And while we're here, let's start with a guided tour of the Motorfest grounds. Everywhere on this track, you will feel the Hawaiian connection to elements.
üç yüzü yardım.
Look at these sharks. They mark the entrance to the water area.
Aleykümselam. Beleşe alma yöntemi bizler için var da sizin için yok galiba.
You can see the sand playground on the left for you to practice your off-road skills whenever you want.
Her türlü Ubisoft'ta öpülmen lazım.
Warm and vibrant like Earth, here comes the concert zone. This area is all about getting together and enjoying some great music. You know this volcano. It's the car meet. Social hub, custom shows, main stage stuffs.
<laughs> Bana bile vermiyorlar lan, dur gözünü seveyim.
You already got the drill, right?
Porsche mu o araba ya bizi geçen? Çok güzel gidiyor ya. Giremedim, yine giremedim.
These big canvas birds up there are a tribute to the last element, air.
Yarış bayağı güzelmiş. Eyvallah, sağ olasın Hüseyin.
This is also where you'll find the drift track, first arena of the Drift Experience playlist.
Bu arada tekrardan YouTube'dan izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, canlı yayındayız aynı zamanda ve bu video kaydı. Bunu da ertesi gün izleyeceksiniz. yirmi üçüydü er, şeyin beta'nın bitmesi. yirmi üçünde saat on birdeydi gündüz Türkiye için. Ayın yirmi dördünde saat on bire almışlar sabah. Ee, beta'nın bitişini. Haberiniz olsun. Yani pazartesi günü sabah saat on birde beta sona erecek, kapalı beta. Ondan sonra da bakalım ya tekrar bir açık beta daha yaparlar ya da beta yapmadan direktmen oyunu çıkarırlar, bilmiyorum. Şu an zaten hata raporlarını toplamak için böyle bir beta yaptılar. Bir de oyuncuların oynayabilmesi için sundular oyunu. Bunu da böyle bilmiş olalım.
Our Motorfest Grounds Tour is coming to an end, but I still think this was a little intense for this playlist.
Kötü girdim viraja. Son viraja gireceğiz bu arada.
Why don't we start the real Hawaii Scenic Tour with a more relaxed journey around this amazing island?
Son virajı da güzel topladım ve, ve birinci şey birinci olarak bu yarışı bu şekilde alırız kardeş.
You'll get a real guide this time, I promise.
Nice. Ford G T. <clears throat> Güzeldi. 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 Devam. Güzeldi hocam. Bir yarış daha yapalım şimdi arkadaşlar bu kategoride. Daha sonra videomuzun da sonuna geliriz. Belki bir, bir yarış daha yapabiliriz bilmiyorum. Free Drive'a geçtik şimdi. Yarışın olmuş olduğu yere aracımızı sürerek gideceğiz.
Good job, driver. New challenges lie ahead.
dokuz yüz metre falanmış. Tamam, gidelim.
Let's meet Keola.
Bunu kapat.
Hawaiian born and raised, he knows these lands like the back of his hand.
Bakalım bu seferki yarışımız ne olacak?
He loves sharing the culture, history, and beauty of Hawaii.
Hangi kategori? Ya kategori belli zaten de.
First journey to the east, between seafronts, mind-blowing mountains, and wild waterfalls.
Böyle yollarda yine şeyler var. Bu şekilde zaten bir önceki videoda da görmüştünüz. Slalom yaptığınız yerler falan var. Bunlardan da geçtiğiniz zaman puan kazanıyorsunuz. Ne oldu? Ben görevden çıktım. Ben ekstra bir yarışa girdim ben şu an ya. Ne oldu? Başaramadım bir. Bir sanki bir başaramadım sanki bir. Çünkü benim yarışım nerede Allah aşkına? Araba gitmemek için çırpınıyor ya şu an. Lan B M W diye aldık. Hurda diye verdiler. Aleykümselam. B M W diye hurda satmışlar bize ya. Neymiş bu hocam? Tamam, bir sonraki yarışımıza geçelim şimdi. Ana Vosvos. Vos neydi lan bu? Tamam, Volkswagen Kombi. Duck. Duck bir ne Edition mı? Vay be. <clears throat> En iyi tiplere bak. Oh, ne güzel lan bunlar. <laughs> Şundaki tipe bak. Ne oldu lan öyle? Dur. Tövbe estağfurullah ya.
Aloha e nā hoa.
Tipe bak arabadaki.
My name is Keola Nakahiki Rapozo.
Allah, şeye bak, direksiyondaki force feedback'e bak yalnız.
You think you can remember that?
Öyle bir sıkıyor ki kendini şu an.
Ah, easy, bro. No worries. You can just call me Keola. I was told that you needed someone to show you around. I'm more than happy to share a story or two along the way.
Bir şey diyeceğim. Şimdi oyunu Forza ile bir kıyaslamak istiyorum. Tamam mı? Oyun üstüne koymuş bu arada ya. The Crew üstüne koymuş. Direkt üstüne koymuş yeni oyunun, oyunla beraber.
You might want to take some pictures of these places, yeah?
Allahu Ekber. Onanı avradın.
No worries.
Oğlum toplanmıyor lan bu.
I asked Motorfest to take some pics for you. Just cruise and enjoy the ride.
Araba boğuldu az önce. Karbüratörün de karbüratör hava şey aldı böyle, ne oldu? Nefes alamadı, bir şey oldu orada. Ama çok güzel araba. Harbiden çok güzel. Ya yetişebilir miyiz ya?
Bruh, the design on this van, that's the Kind style.
Pek emin değilim yetişebileceğime ben onlara ama
He's a local street artist that always sets the mood for the sandy beach over there.
deneyeceğim. Yetişmek zorundayım.
Save the board. Go catch some waves there on the North Shore.
Ön kaldırıyor ya bir de, hani ön kaldırıyor ya bir de giderken.
Get the biggest waves.
Manyak araba.
For now, enjoy the landscape. Take a look at that island over there. That's Molokai.
Yalnız bak, bir önceki videoda söylemiştim. Şu yarış esnasında konuşma diyalogları hiç, hiç hoşuma gitmiyor. Hiç sevmiyorum.
Ko Hawaii Pai Aina, or the Hawaiian Archipelago, was said to be pulled up by the magical hook of Maui.
Kapatılıyorsa onun sesini kapatmak istiyorum ya. İnsanın o arabanın sesini duyamıyorum. Dikkatimi dağıtıyor.
That's what my kupuna told me. You can believe it or not.
Kaçın lan önümden. Ben birinci geleceğim bu arabayla. Vallahi şu an Forza ile bunu karşılaştırırsam e, şu anki oynanış şeyleri, özelliği bakımından bir de güzelliği bakımından şu an bu. The Crew. Yani Forza'ya tek rakip olabilecek bir firmaysa o da The Crew'dir. Yani Need for Speed'i katmıyorum. Need for Speed Forza'ya rakip olamaz. Öyle bir durum yok. Çünkü Need for Speed artık kendini toplayabilmesi için bayağı bir bayağı ama bayağı bir geriye dönmesi lazım.
The Coconut Resort is just in front. Epic hotel, unfortunately destroyed by a hurricane.
Çok fazla geriye dönmesi lazım. Şu haliyle yani bu Forza'ya kafa tutacak ya da The Crew'e kafa tutacak bir seviyede değil Need for Speed.
The palm trees that line the road is pretty cool. Preps you for the first pit.
Bok boktan bir oyun. Ya, yarışlarda üçüncü olmamız gerekiyor mu? Gerekmiyor galiba. Evet. Normalde üçüncü olmamız gerekiyor da diğer yarışlarda. Bakalım üçüncülüğü zorlarız belki.
Yetişiyor. Haritasına bakarız birazdan. Yani diğeri büyük Amerika'yı komple kapsıyordu işte. Doğu yakasından batı yakasını kaplıyordu komple Amerika'nın. Bunda da Hawaii adasının işte bir tanesini komple kaplıyor. Ne mesafe o kadar fazla mı bilmiyorum. Oyundaki gibi mesafe o kadar fazla mı bilmiyorum. Onda normal standart bir araçta bir uçtan bir uça bir buçuk saat falan sürüyordu gitmesi. Ah bir de dönsen. Lan! Lan bu kadar geldikten sonra böyle yapamazsın araba. Şasi çok, şasi aralığı çok dar. Şasi aralığı çok dar, toplayamadım. Abi canlı yayın kaç saat sürer? Oğlum bunu ne yapacaksın sen ya? Bu, bu senin neyine yarayacak günlük hayatında? on dokuz saniye fark var şu an. Kaydırmam çok kötü oldu. Ne güzel yetişmiştim ya.
Another landscape, another photo. Ko'olaupoko. Nani keia. Just another mountain range?
Fotoğraf yerlerinde böyle konuşuyor ya. Deli ediyor beni.
It's actually part of a volcano. We're going that way.
Bu gitti bu yarış ya. Güzelmiş ama yarış da.
Easy, easy.
Yani
<laughs> It's been sleeping for two and a half million years now.
bir tık zortladık. Tipe bak ya. Bu nasıl bir araba Allah aşkına? Tipe bak. Ananı avradını.
This is the beast side, Kaneohe, land of resources in ancient times. Pretty developed now. Check it out though. Not a bad place to live, huh?
Bir de yanlıyor ya hani. Bir de bir de yanlıyor ya hani. Oyun kapalı beta'da şu anda. Çıkmadı daha. üç günlük deneme fırsatımız var. üç gün boyunca oynayabiliyoruz kapalı beta'ya e, davet edilenler.
Bu araba aynı ben. <laughs> Küçüğüm ama yanlıyorum.
Oh, check out Manoa Canyon. That's my favorite part of the trail. Cliffs with waterfalls, so peaceful. Right time to recharge your mana.
Az daha yol uzun olsa yetişeceğim lan. Ya kıl payı be.
I know an ice cream shop up the road.
Kıl payı be.
Take a break and relax.
Kıl payı be. Evet. Ah lan. Kötü oldu bu. Beşinci olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle bir fotoğraf çekeceğim ben. Kapak fotoğrafı lazım oluyor çünkü. Heh. Evet. Forza, Hor Forza Horizon diyorum devamlı, lanet olsun. The Crew Motorfest'in ikinci bölümünde burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi üçüncü bir kategoriye geçeceğiz. Yani üçüncü kategori dediğimiz ise e, hemen onu da göstereyim size.
Congratulations, driver.
Yani bir sonraki videonun konusunu göstereyim.
You've ascended a step closer to being a Motorfest legend.
Tabii buradan geçebilirsem bir.
A new reward is waiting for you within the activity menu.
Buradan bir geçebilirsek hızlıca göstereceğim o kategoriyi de. Allah aşkına on yıl sürüyor ya geçmesi. Bazı şeyler öyle yavaş olduğu zaman sinir beni boğuyor böyle. <laughs> Bunu kapatalım.
Good job, driver. New challenges
Arkadaşlar bir sonraki kategori, yani bir sonraki videonun konusu da dokuz yüz on bir olacak. Yani dokuz yüz on birde bununla alakalı bir de videomuz olacak. Daha sonra bunlar şunlar şurayı tamamlayacağız. Bunu oynayabiliyoruz mu? Bunları oynayabiliyoruz galiba. Bunları da oynayabiliyoruz değil mi? Aynen oynarız, bakarız. Bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Her neyse. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
lie ahead.
Hoşça kalın. Bye bye.